Yıllardır sönmeyen bir ateş var. Adalet bekleyenler, canımızı yakan Madımak ve kürsü başından herkese hedef göstermeye devam eden şahsım hükümeti bir kararname yayınlayıp Madımak katliamının hükümlüsü Hayrettin Gül'ün cezasını hastalık gerekçesiyle kaldırıyor. Peki kız çocuklarının okuması için ömrünü adamış, çağdaş Türkiye için mücadele etmiş, başarılı doktor Türkan Saylan'ı hasta yatağında cezaevine gönderirken neredeydi adaletiniz? Ya da gazeteci, Cumhuriyet Gazetesi başyazarı İlhan Selçuk'u cezaevinde ölüme terk ederken, kumpas davalarıyla yargılarken neredeydi adaletiniz? Ya da başarılı asker Yarbay Ali Tatar'ı hainlikle suçlayıp ölümüne sebep olurken neredeydi adaletiniz? Ya da bugün halkın oylarıyla seçilmiş mecliste vatandaşın yanında olması gereken Can Atalay hala demir parmaklıklar arkasındayken, gazeteci Barış Pehlivan cezaevine gönderilirken nerede adaletiniz? İşte AKP'nin adaleti bu. Sivas'ta canları yakan ve yıllardır adalet bekleyen o ailelerin gözyaşlarına rağmen hala Madımak'ın ateşi sönmeden sanığı bir kararnameyle salıvermek. İşte şahsa göre, işte keyfe göre adalet, işte AKP'nin yüzyılının özeti.